Doğrusu nasıl? Serbest değil, serbest. Deyim diyeceğim. Sevgili arkadaşım, kardeşim ilk doğduğunda çok uslu bir bebekti. Fakat yürümeye başlar başlamaz annemin tabiriyle ele avuca sığmaz bir çocuk oldu. Ben büyüdüğü için böyle söylediğini düşünüyordum. Fakat yanılmışım. Ele avuca sığmamak, söz dinlememek, kural tanımamak, hareketli olmak demekmiş. Yani tam da kardeşimin yaramazlıklarına karşılık gelen bir deyimmiş. <laughs> Dur, senin için cümle içinde de kullanayım. Kardeşim büyüdükçe ele avuca sığmaz bir çocuk olmuştu. Annem o bir yaramazlık yapmasın diye bütün gün peşinden koşuyordu.